Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Özellikle kanat mevkisinde çok ciddi bir yoğunluk var. Çok ciddi bir yoğunluk var ve sürekli yeni bir isim geliyor. Gündeme yeni bir isim katılıyor. Burada muhabirimiz tarafından verilen iki tane oyuncu ismi var. Şimdi bunları sizinle beraber paylaşacağız. Bir tane gene ilk defa bizim kanalımızda duyacağınız bir oyuncunun ismini vereceğim. Oyuncuyu istedik, teklifte bulunduk ve oradan bir red cevabı geldi ama bu oyuncuyla alakalı devam ediyor görüşmeler, çalışmalar. Tekrar bir teklif çıkılacak bilgisi var. Bu da özel bir bilgi, teyitli bir bilgi olduğunun altını çizmek istiyorum. Bir de önemli bir detay vereceğim. Gene teyitli bir bilgi. Artı Trabzonspor takımımızın ki ilk defa burada sizlere söylediğimiz Olagbe ile alakalı da yoğun bir temaslar var ve görüşmeler başladı. Bu transferin bitme olasılığını en yüksek görenlerden bir tanesi, söyleyenlerden biri olarak bendim ve şu an baktığımda konuştuğumuz kişiler tarafından da bunu onayladık. Bu isim gerçekten ön plana çıkmış bir vaziyette. Kazım Olagbe'de böyle bir durumumuz var ama bunları şimdi teker teker sizlere aktaracağım. Kanat pozisyonunda gerçekten bir video öncesinde söylediğim gibi bir ters köşe gelebilir. Sebebi de ne? Bunu da şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Arkadaşlar, öncelikle videomuzu beğenmenizi ve bizi de takip etmenizi istiyorum. Şimdi birçok oyuncu gündeme geldi. Şimdi daha önce konuştuğumuz bazı isimler var. Onları birazdan konuşacağım. Şimdi özellikle bir isim tekrardan konuşalım. Gündemde olan bir isim olarak iddia ediliyor. Bu oyuncu da şöyle bir paylaşalım. Neal Maupay diyelim. Oyuncu Marsilya'da Lig 1'de oynuyor. 2028 yılına kadar sözleşmesi var. Oyuncu Fransız vatandaşı, yaşı 28. Şimdi yaşı 28. Piyasa değeri ise 22 milyon eurodan 8 milyon euroya kadar düşmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Şöyle de gösterelim. Şimdi arkadaşlar, bu oyuncu da Trabzonspor takımımızın gündemine giren bir oyuncu. Şöyle bir baktığımızda oyuncu Nice takımında futbola başlamış. Saint-Étienne 600 bin euroya transfer olmuş. Brentford'a 2 milyon euroya transfer olmuş. Brighton 15 milyon euroya transfer olmuş. 2022-2023 yılında Everton'a 11 milyona transfer olmuş. Oradan Marsilya'ya, Everton'dan da Marsilya'ya 4 milyon euro 2025-2026 yılında transfer olmuş. Şimdi bu bizim muhabirimiz tarafından verilen bir oyuncu. Şimdi geçen sene transferi gerçekleşmiş. Kariyerinde 400 tane maçta 106 gol, 36 tane asist yapmış. Premier Lig'de 160, Championship'te 85, Lig 1'de 81 tane maçı var. Şimdi bu oyuncu Neal Maupay'ı bir tarafa koyuyorum. 28 yaşında Marsilya'nın oyuncusu. Bu oyuncu gündemimizde olduğunu bizim muhabirlerimizden Yunus Emre söylemiş. A Spor'da bunu haber olarak girdi. Bir diğer detayımız, bir önceki videomuzda söylemiştim. Jonathan Rowe. Şimdi bu oyuncu da gene Trabzonspor takımımızın gündeminde olan bir oyuncu. Bu da gene 2025-2026 yılında oyuncu Marsilya'ya transfer olmuş. Bu da gene bizim muhabirimiz tarafından verilen bir oyuncuydu. Bu da ikinci bir oyuncu. Yaşı 22, oyuncu İngiltere ve Jamaika vatandaşı. 12 milyon euroluk bir piyasa değeri var.
Ve oyuncunun 14 milyon euroya bu sene Marsilya'ya geçtiğini sizlere söylemiştim. Şimdi sizlere bir isim vereceğim gene. İlk defa bizde duyacağınız bir isim vereceğim şimdi sizlere. Bu oyuncu Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, gene teklif çıktığı ve oyuncuya teklif çıkıldı ve bu oyuncuya çıkılan teklifte red yediğimizi söyleyebilirim. Şöyle bir görün sizse diyeceğiz. Oyuncu 21 yaşında. Trabzonspor takımımızın resmen istediği oyunculardan bir tanesi. Burada 8 numarayla alakalı detaylar vereceğim. Bu arada sonuna kadar izlemenizi mutlaka istiyorum. Onu söyleyelim. Şimdi Rennes takımında oynuyor. 2029 yılına kadar sözleşmesi var. Fransa U21 milli takımında oynamış. Oyuncu Fransa ve Mali vatandaşı. 1.88 boyu var. 2029 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Şimdi bu oyuncuda şöyle bir durumumuz var. Merkez orta saha 6 numara gibi düşünmenizi istiyorum. Merkez orta saha 6 numara olarak düşünmenizi istiyorum. Kanat oyuncusu değil, yanlışlığımız olmasın. Merkez orta saha olarak düşünmenizi istiyorum. Oyuncunun piyasa değeri inanılmaz bir şekilde yukarıya doğru yükselmiş. Çok iyi bir sezon geçiriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oyuncu zirveye doğru gitmiş. Çok ciddi anlamda da ses getirmiş. Bu oyuncu Trabzonspor takımımızın gündemine giren sürpriz bir orta saha oyuncusu. Yaşı 21 olmasının sebeplerinden bir tanesi de niye? Bunu söylemek istiyorum. Trabzonspor takımımız kanatta veya merkez orta sahada. Şimdi bir tane 8 numara baba almak istiyoruz ama Kanada ve merkezde de biraz daha genç oyuncu bakılıyor şu anda. Bunun amacı da kontenjan. Kontenjan problemi olduğu için kesinlikle teyitli bir bilgi. 20, 21, 22 yaş. Bu yaş kategorisine kesinlikle bir oyuncu transfer etmeye kararlı kulübümüz. Bu yaş kategorisine girecek bir oyuncuyu getirelim. Biz burada oyuncularla beraber bu tarz bir oyuncu getirelim. Kontenjanı doldurmayalım düşüncesi var. Böyle de bir durumumuz söz konusu deniliyor. Şunu söyleyebilirsiniz bana, ya orada Augusto kullanılmıyor mu? Batagov kullanılmıyor mu? Evet ama burada böyle bir düşünce olduğunu duyduğum için ben de sizlere bunu aktarmak istiyorum arkadaşlar. Dujo Cisse şöyle bir bakacağım nasıl yapmış. Çünkü bu oyuncu da gene aynen Olagbe'de sizlere söylediğim gibi teyitli bir bilgi. Son dakika bu oyuncuya bir teklif çıkıldı. Merkez orta sahadaki bu sürpriz ismi de sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Aslında oyuncu ön libero gibi gözüküyor. Kariyerinde 100 maç, 16 gol, 7 tane asist yapmış. Şimdi baktığımda defansif orta sahada 14, ofansif orta sahada 10 maç oynamış. Ve kariyerinde baktığımız zaman daha çok oynadığı mevkileri de şöyle gösterelim. Oyuncu merkezde daha çok oynadığını sizlere söyleyebiliriz. Şöyle bakarsanız daha iyi anlayacaksınız. Ve burada da böyle bir sürpriz gelişmeye herkes hazırlıklı olsun arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın ilgilendiği sürpriz bir merkez orta saha oyuncusu olarak 21 yaşında. Oyuncu izlemedim. Ben çok fazla oyuncu konuştuğum için her oyuncu izlemiyorum. Çok fazla gündem oyuncu geliyor. Bunun farkındayım ve bu kanalda da özellikle sizlere teyitli, kulübümüzün gündeminde olan isimleri söylemeye çalışıyorum. Mesela şimdi bir tane arkadaşımız dün ben Olagbe'yi sizlere söylediğimde ya ne diyorsun falan böyle bir eleştiride bulunmuş. Biraz da sert bir eleştiride bulunmuş. Bakın arkadaşlar, Ben asla teyit almadığım bir ismi sizlerle paylaşmam. Kulübümüze önerilen, kulübümüze gelen oyuncuları sizlere aktarıyorum ve Allah'ımıza şükürler olsun doğru bilgiler, doğru kaynaklarımız var. Dün sizlere buradan 20 saat önce sizlere verdiğimiz bu Kazım Olaigbe şu an bitme aşamasında görüşülüyor. Bizim en önemli muhabirlerimizden bir tanesi çıktı televizyona, birkaç tanesi internetten, sayfalarından bu transferde görüşme aşamasına gelindiğini, önemli yol kat edildiği yazılıyor. Ben burada bir efor sarf ediyorum, bir görev gibi üstlendim. Sizlere en doğru net bilgileri vermek istiyorum. Şimdi bunu yaptığımda ya kardeşim ben inanmıyorum diyorsan izlemeyeceksin. Ama diğer türlü bu işleri girdiğimiz zaman benim de moralim bozuluyor, benim de motivasyonum düşüyor. Ama diyorum ki ulan bir tane kardeşim mutlu olacaksa gel devam. Sonuna kadar devam. Yani zaten hani sizleri yoranlar var biliyorum, birebir aynısını karşınıza getirip sizlere aktaranlar, bizden bir iki gün sonra alıp bilgileri sizlere de söyleyenler, yazanlar, çizenler var. Ben bunu biliyorum ama sizler de burada artık o değeri verdiğinizi gördüğüm için de sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten bizim amacımız da insanlar bilgileri öğrensin, bilgileri alsınlar, paylaşsınlar, duysunlar bizden, gündem yapsınlar. Çok problem değil. Orasına takılacak bir adam da değiliz zaten. Zaten bizim de buradaki en önemli amacımız da şu: sohbet edebilmek. Ben bunu söyledim, ben bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Yamyamlarla uğraştığım için söylüyorum. Yani bizim kanalımızı kötüleyip, bizim kanalımızı karalayıp biz de ilk defa bu bilgileri burada paylaştığımız zaman bunları görmeyip başka şeyler söyledikleri için canım sıkılıyor. Bu dönemlerde de dikkat ediyorsanız çok fazla uğraştırıyorlar. Çünkü niye? Biz niye bilgi alıyoruz? Biz niye bunu söylüyoruz? Bunlara takılı kalıp bizimle uğraştıkları için de bu işler farklı yerlere gidiyor. Çok uzatmayacağım, konuyu dağıtmayacağım. Orta sahada da Cisse konusu gündemde bir teklif yapıldı. Bu oyuncuyu da almak istiyoruz ve Fatih Tekke'nin scout'unda onayladığı bir isim olarak gündemimizin en baş sayfasında. Bakın arkadaşlar. Şimdi Kazım Olaigbe diyorum, inşallah doğru söylüyorum. Kazım Olaigbe. Şimdi bu oyuncu gerçekten iyi bir oyuncu. Problemli bir oyuncu. Birkaç arkadaşımız yorum abi bu adam sıkıntılıysa niye alıyoruz? Sıkıntılı olmasa biz bunun psikolojisini mi düzelteceğiz diyenler var. Şimdi ben orasını bilmiyorum ama oyuncunun 22 yaşında, yani Belçika vatandaşı, problemli olması tabii ki de büyük bir handikap. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani problemli oyuncu 22 yaşında, acaba sıkıntısı ne? Hocasıyla nasıl bir problem yaşadı? Size bir şey söyleyeyim. Trabzonspor takımının ilk transfer olduğumda Ersun Yanal vardı. 22 yaşındayız, 23 yaşına gireceğiz. Ben de problemliydim. Niye? Ersun Yanal'ın davranışlarını çok hoş değildi. Yani bütün oyuncularla, bütün takımla beraber konuştuğu, ilgilendiği bir ortamda bizi dışladığını gördük. Sahanın içerisinde hiç yokken bizi kenara ittiğini gördük. Oynadığımız maçlarda 45'te oyundan alıp oraya Hüseyin abi stopere çekip takımın yenildiği maçlara şahit olduk. Ve bizim üzerimizdeki o hocanın davranışları beni rahatsız etti. 22 yaşında çıktım toplantıda.
Ki yönetim arkamda durdu. Hayrettin Başkan, burada çok teşekkür ediyorum kendisine, Sadri Başkanıma. Ersun Yanal orada istifa ettiğinde çıktım dedim mesela. Ben dedim sana hakkımı helal etmiyorum dedim. Ondan önce idmanda Ersun Yanal'la aramızda bir tartışma geçti. Orada beni kadro dışı bırakmak istedi. Yönetim hayır dedi, devam edelim, para cezası keselim dedi. Bu şekilde oldu. 22-23 yaşındayken de ben problemli bir oyuncuydum. Bende de problem vardı. Ama neden problem vardı? Karşıdakinin benimle olan diyaloğundan dolayı problemlerim vardı. Belki bende de hatalar vardı. O döneme döndüğümüz zaman iki taraflı bakmak lazım olaya ama işte olayın detayını bilmiyoruz. Oyuncunun gece hayatı vardır. İdmana gelmiyordur. Böyle sıkıntılı bir tiptir. O zaman farklı şeyler konuşabiliriz. Ama Olagbe ile alakalı, Kazım Olagbe ile alakalı olayın detaylarını bilmeden de çok net bir şey söylemek istemiyorum. Psikolojisini düzeltir miyiz? Bizim psikolojimizi kim düzeltecek diyenler varsa da ben burada da hak veriyorum. Bizim psikolojimizi kim düzeltecek? Burada da böyle bir durumumuz var. Şimdi Almeida ile alakalı ilk defa iki tane kötü haber gördüm. Şu ana kadar, şu saniye kadar. Bir, oyuncu ikna edilmedi haberini gördüm. Oyuncunun okeyliğini bekliyoruz dendi. Bu bir. İkincisi de burada oyuncunun kulübünü Trabzonspor takımımızın yaptığı teklif reddedildi haberini gördüm. Oyuncunun kulübünün ciddi bir rakam 10 milyon euro civarı bir beklentisi var deniliyor. Eğer bu haber doğruysa, gerçekten 10 milyon euro civarı bir rakam bekleniyorsa burada bizim o oyuncuyu getirme şansımız çok zor. 10 milyon euroyu o adama vereceklerse de derim ki kardeşim Sangare gibi bir adamı niye almadınız? Bakın eleştiri bu şekilde yapılabilir ama bu ne kadar doğru? Haberlere de çok inanmak istemiyorum. Bana gelen bilgiler hep olumluydu. Bir saat öncesine kadar yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde gene Serdar'ın çıkarttığı, bulduğu, araştırıp çıkarttığı kardeşimizin emeğine sağlık. Burada yurt dışı kaynaklı haber sitelerindeki iki tane haber. Bir, oyuncu ikna edilemedi deniliyor. İkincisi parasal anlamda anlaşılamadı, teklif reddedildi deniliyor. Bu Almeida konusunda ama kime sorsak olumluydu. Herhangi bir problem yoktu. Yurt dışı kaynaklı haber siteleri bunu akşama kadar bu belli olacak. Uçak Fransa'ya gitti gözüküyor. Bunu söyleyebiliriz. Bizim yöneticilerimiz mi gitti, gitmedi mi? Bunu da teyit edeceğiz. İnşallah bunu da en doğru bir şekilde sizlere aktaracağız. Gene en doğru bilgileri verebilmek için yoğun bir efor sarf ediyorum. Bilmiyorum aranızda Antalya'da olan var mı şu an? Yani buhar olmak üzereyim. Buhar olmak üzereyim. Şu an telefonum da çok ısınmış bir vaziyettedir. Bir önceki videomuzda burada video çekiyorum arada. İçeriye girdiğimde telefonu buzdolabına koyuyorum. Çünkü bir telefon ağırlaşıyor sıcaktan dolayı. Öyle bir sıcak var. Ama mücadeleye devam. Şurada sayılı günlerimiz kaldı. Trabzonspor takımımızın bu doğru bilgilerini sizlere aktarmam lazım. Sizi kurda kuşa yem etmem arkadaşlar. En doğru, en net, en objektif, en iyi bilgileri de sorarak öğrenip sizlere aktarmak benim en büyük hedeflerimden bir tanesi. Burada da güzel işler yapıyoruz inşallah. Burada yorumlarınızı bekliyorum. Kazım Olagbe ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Almeida ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Bakın muhabirimizin verdiği iki tane isim var. Birisi Jonathan, bir diğeri de Maupay. İki oyuncu da bu sene transfer olmuş takımlarına. Ama bu oyuncuları nasıl getireceğiz? Bu oyuncular niye transfer oldu? O da ayrı bir soru işareti. Çok uzatmayacağım videomuzu. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.